Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada yanımda Efe var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada bir rivayete göre bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda oluşan Yunan, Rum ve Kıbrıslıların arasında yaşadığı savaşlardan alıyor bu adını.
Dökülen kanların galiba.
E, aynen öyle. Kanlı Dere olarak alıyor. Şimdi Barbarlık Müzesi'ne gidiyoruz.
Evet, hemen şurada zaten, oraya doğru geçelim. Bu arada yüz on kilometre uzunluğunda falanmış galiba.
Ne? Burası.
Evet, bu dere, Kanlı Dere bayağı uzunmuş.
yüz on kilometre. İki tarafı birbirinden ayrılıyor mu acaba ya?
Bayağı uzun. Trodos dağlarından geçip Mağusa Körfezi'ne. Ağzı oradaymış. O şekildeymiş. Evet, şimdi kamerayı çeviriyorum. Barbarlık Müzesi'ne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Sizlerden çok ufak bir isteğim var. Yeni açtığımız ikinci kanalımız şurada çıktı zaten. Abone olursanız çok çok sevinirim. Ayrıca arkadaşlar Doya hakkındaydı takip etmeyi unutmayın. Çünkü okulumuzla alakalı son dakika haberleri ve yeni haberleri, yeni etkinliklerden haberdar olmak istiyorsanız Doya hakkındaydı takip ederseniz çok çok sevinirim. Ayrıca bu videoyu bugün atmamın sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu olay, Kanlı Noel olayı, asıl yaşandığı gece, asıl Nihat İlhan'ın evinin basıldığı gece arkadaşlar yirmi dört Aralık gecesi. Ve ben de bunu olay gecesi atmak istedim. Olay günü atmak istedim daha doğrusu. O yüzden sizlerden isteğim bu videoya çok güzel bir like atalım ve ekrana geldi. İzleyip abone olmuyorsunuz. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizin yorumlarınızı okuyacağım, cevap vereceğim arkadaşlar. Bu söylediklerimin hepsi tamamen ücretsiz arkadaşlar. O yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri o zil butoncuğundan tüm yapmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler.
Savaşta Rumlar Kanlı Dere diye oradan bu tarafa doğru geldiler. En girişi burası.
Videoyu başladığımız yerden geliyorlar yani.
Aynen öyle.
O Rumlara da zaten bilirsiniz büyük ihtimalle E O K yani adı verilen bir örgüt, terör örgütü tarafından yani. Onlar geliyor buraya. O gece Akritas planını devreye sokuyorlar ve bu planın amacı Kıbrıs'ı yok edip tamamen kendilerine ait bir yer yapmak. Fakat o gece gerçekten çok fazla kan dökülüyor. Bu olayın tamamı yani sonunda arkadaşlar toplamda yanlış bilmiyorsam üç yüz altmış dört kişi hayatını kaybediyor. Gerçekten çok çok büyük bir rakam.
Evet, üç yüz altmış dört kişi yedi yüz de yaralı oluyor.
Evet, yaralı sayısı da çok yüksek. Evet, geldik arkadaşlar.
Şimdi burada o dönemki yazılar, olaylar, haberler.
Şimdi nereden başlamamız gerekiyor? Yanlış gitmeyelim. Buradan başlıyor. Burada arkadaşlar tüm olayları anlatıyorlar yazıyla beraber. Bu şekilde yazılar da var. O döneme ait fotoğraflar.
Bak buradaki kurşun yarasını da göster bak. Siyah çerçeveliler kurşun yaraları.
Aa evet. Evet, siyah bantla, siyah şeyle çerçevelemişler arkadaşlar gelen kurşun izlerini. Daha da göstereceğiz zaten sizlere. Ve bu şekilde. İçeriye doğru ilerleyelim. Kurşun izleri.
Bunların hepsi kurşun yarası. Gel içeri gel gel. Burada şimdi
Resimleri dokunup oraya sürüklüyorsunuz. Burada sizlere anlatıyor.
aynen öyle. Olayın zamanını seçiyorsun, tarihini seçiyorsun. Buradan başlıyorsun. İşte bu da elinde Türk bayrağıyla geliyor. Sizi kurtaracağım diye kadınlar erkekleri ayırıyor. Sonra tüm erkeklerin yarısını orada öldürüyor.
Aynen, kurşuna diziyor erkeklerin çoğunu.
Aynen öyle.
Sonra alıyor, gidiyor.
Bu da yalan söylüyor. Bak acımasızca vurmuşlar.
Şunu da.
Bir, bir tane daha kurşun yarası ama bu delik açmamış, direkt parçalamış.
Evet. Parçalamış direkt. Burayı zaten büyük ihtimal tarayarak girmişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Büyük ihtimalle.
Burası şehitler duvarı diye geçiyor.
Görüntüleme yapılamıyormuş.
Tamam.
Bozukmuş.
Peki. Anladım anladım. Anladım. Burada arkadaşlar büyük ihtimalle burada e, kahvaltılık, domates, zeytin, işte e, hatta bir tane tepsi var o dönemden kalma normalde. Zaten belgesellerde siz de görürsünüz. Hani o tepsiyi hazırlıyorlar. Daha yiyemeden bile olay gerçekleşiyor. Kanlıdere zaten videoya başladığımız yerden doğru geliyorlar. Silah seslerini duyuyorlar ve direkt korkuyorlar. Hemen diyorlar ki e, bu arada evin içinde toplam dokuz kişiler o sırada, o dönemde. E, asıl evin sahipleri Nihat İlhan'ın evine akşam yemeğine geliyorlar. Ve toplamda dokuz kişi oluyorlar. üç çocuk, Mürüvvet Hanım, Ee, ev sahibi Hasan Yusuf Güdüm ve karısı Feride Güdüm de var arkadaşlar. Yani toplamda e, dokuz kişi olduklarını söylüyor Hasan Yusuf Güdüm. E, o sırada kaçıyorlar ve Hasan Yusuf Güdüm diyor ki siz en güvenli olan, çünkü buralar pencereler vesaire var, çok güvensiz. Banyo, tuvalet kısmına doğru kaçın. Nihat İlhan'ın eşi ve üç çocuğu banyo tarafına kaçıyor. Feride Güdüm ise herkes banyoya kaçtığı için tuvalete sığınabiliyor sadece. Daha sonra geldiklerinde ise hemen oraya geçelim. Asıl olayın olduğu yere. Evet, burası. Burası tuvalet kısmı. Feride Güdüm'ün sığındığı yer. Kapıda da bak gözüküyor mu tam bilmiyorum ama silah şeritiyle.
Bak mermi izleri. Nasıl, nasıl, gö nasıl gösterebilirim?
Evet, şu an gözüküyor, gözüküyor. Öyle o şekilde gözüktü.
Evet, bunların hepsi, o karelerin hepsi mermi izleri.
Direkt tarayarak giriyorlar yani. Burası da asıl olayın acı kısmı. Üç çocuğun katledildiği.
Mermi izleri.
Çok acı cidden. Ha, tüylerim diken diken oldu. Burada bu arada evet, olayı anlatmak için bu şekilde bir şey yapmışlar.
Burada da slide var.
Yani Mürüvvet Hanım aslında burada havlu, bornoz ne varsa çocuklarını sarıp korumaya çalışıyor. Ama hani Mürüvvet Hanım'dan geçen mermiler çocuklara falan geliyor o derece. Direkt acımadan tarıyorlar ve atıyorlar abi oraya. Acımasızca. Cidden çok kötü ya.
Direkt o anki olayları o şekilde bırakmışlar. Mermi izleri, kan akma izleri. Yer yer duruyor.
Tabii artık kanlar çok durmuyor ama izler hala burada.
Durdurayım devam.
Burada da belgesel odası var. Daha detaylı bir şekilde öğrenmek için buraya da gelip izleyebilir, dinleyebilirsiniz.
Evet. İçeride olay yaşanan tarihlerle alakalı slaytlar, videolar.
Dilerseniz.
İnsanlar izliyor burada.
Burası dönem odası.
Dönem odası.
Kapıdakini de göster bak bak. E, direkt tarayıp giriyorlar yani.
Burada da evin her yerinde mermi izleri.
Ayaklı kırıyorlar. Sert bir şekilde. Fotoğraf büyük ihtimalle Nihat İlhan'ın çocuklarından birisi olabilir.
O dönemki eşyalar. Aynen öyle.
O döneme ait e, bornozlar, havlular. Asıl ev sahibi olan Feride Güdüm'e ait saç ve takma diş. O dönemden kalma.
O dönemden kalma. Çocukların ayakkabıları, kendi ayakkabısı.
Çocuklar, evet.
Bunlar ne? Üniforması binbaşımızın.
Nihat İlhan'ın.
Bu da eşinin elbisesi.
Mürüvvet Hanım.
Onların anısına.
O dönemin e, dünya basına yansıdığı için bu olay kanlı Noel olarak dünyada da tüm gazeteler, tüm haberlerde de çıkıyor. Gördüğünüz üzere Daily Express yirmi sekiz on iki bin dokuz yüz altmış üç yılı. Şöyle bir haberimiz var. The Daily Herald. Yine bu da önemli gazetelerden birisi. The Daily Telegraph. Bu gece Lefkoşa'nın Om-, Omorpita bölgesindeki Türk evlerinin bazıları alev alev yanmakta ve diğerleri de Rum çapulcular tarafından yağmalanmaktaydı. Bu söz konusu durumu daha da gerginleştirmekteydi yazmış. Bir sonraki haberimize geçelim. Bir tane Fransız gazetesi yazmış. Önemli bir Fransız gazetesi Le Figure. Ee, bir evin banyosunda babaları bir Türk subayı olduğu için öldürülen üç küçük çocuk ve annelerini gördüm. Mark Close. Bu arada arkadaşlar şöyle bir kitapçık tarzı öğrenmeniz, neler olduğunu anlatan bir küçük kitapçık hazırlamışlar ve burada ben dikkatimi çekti. O dönem haberlere çıkan gazeteler, önemli dünya basını, The Daily Herald, The Times gazetesi, daha sonra Daily Express. Bahçesi de şu şekilde. Ve Nihat İlhan altı ay önce geliyor buraya doktorluk için falan filan binbaşı.
Evet, tayini Amerika'dan buraya çıkıyor.
Daha sonra Amerika'dan buraya geliyor. Daha sonra iki buçuk ay önce de işte karısını ve üç çocuğunu getirttiriyor. Ve olayın yaşandığı gece arkadaşlar hani şans eseri Nihat İlhan burada olmuyor. O sırada görevli e, hani yaralı askerlerimize işte yardımcı olmaya, şifa olmaya çalışıyor. O sırada burada yok. Kanlı Noel olarak tarihe geçiyor. Yani gerçekten çok büyük bir olay. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu videoya özel güzel bir like atmayı, aşağıda merak ettiklerinizi ya da yanlış ya da doğru bulduklarınızı yorumlarda belirtirseniz, bir de bu burada şehit olanlara özel kendinizin bir yorumunu da aşağılarda belirtirseniz çok sevinirim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Bu arada arkadaşlar biz e, şimdi çıkınca hatırladık. Tekrar onu da eklemek istedik. Önemli çünkü. Bu olaylar yaşanınca tabii Türkler de boş durmuyor. Bizim Türk askerlerimiz hemen e, müdahale ediyorlar. Üç jetlerini gönderiyorlar galiba sanırsam.
Aynen öyle. Ondan sonra zaten
Orada bayağı bir gürültülü bir şekilde oradan geçiyorlar. Korkutmaya çalışıyorlar. İşe de yarıyor bu bayağı bir.
o da işe yarıyor.
Daha sonra bizleri selamlayarak tekrar geri dönüyorlar. Onu da atlamak istemedik. Onu da bildirelim.
Evet.
Arkadaşlar Efe daha demin su almaya e, büfeye girdi ve şans eseri ben şok oldum gerçekten. Hala şoku atlatmış değilim.
Evet. Bu ödevi araştırırken haberlerde gördüğümüz bir kadın.
Belgesellerde gördüğümüz Işıl Cankan adında o dönem bu olayı yaşayan, dizinden vuruluyor. O dönem iki yaşında. Gördük kendisini, ben şok oldum.
Evet.
Bir önce bir
yüz metre ileride Barbarlık Müzesi'nin ilerisinde bir büfe açmış.
evet oradaki büfede kendisi çalışıyor. Biz de kendisinden bir izin aldık video çekebilir miyiz diye. Büyük ihtimalle o dönem hakkında konuşmak istemiyor kendisi.
Evet, şu an o fotoğrafları da videoya koyar zaten şimdi.
Sanırım. Fotoğrafları da zaten şu an ekrana geldi. Kendisi fotoğraf çekilmemize izin verdi. Fotoğraf çekildik. O, onu da eklemek istedim. Yani çok değişik bir andı ya.
Evet yani ama e, o olayı anlatmasını istedik yani o an ne yapma, ne yaptığını video çekebilir miyiz dedik.
O olayı yaşamış birisi.
Konuşmak istemedi.
Aynı zamanda çalışıyor da tabii.
Yaralı. Evet yani konuşmak istemedi. Sadece bir fotoğraf vereyim size dedi. Fotoğrafla şey yaptık. Ekleyeceğiz onun bilgilerini de.
Yani gerçekten tüyler ürpertici bir olay. Aynı zamanda olayı yaşayan birisiyle de karşılaşmak gerçekten şeydi.
Aynen öyle. Direkt o an sıcak.
Onu da eklemek istedik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Teşekkürler.